Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Mio, tanıştırayım. Bu da benim kedim Mio. Değil mi anneciğim? Bak kek yapacağız.
Evet, bugün mikrodalga kek yapıyoruz.
Evet.
Geçen Mero'nun bahsettiği, övgüyle bahsettiği yumurtalarımız burada. Hemen yumurtalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar bunun yapması, pişmesi en fazla 5 dakika sürüyor.
Çok kolay değil mi?
Çok inanılmaz çok kolay. Yani evinde mikrodalgası olan hemen yapıp çıkabilir.
Bu kadar kolay.
O kadar kolay.
Çok konuşmuyorum ki izlesinler.
Hemen 2 yumurta, tamam canım. 2 yumurta, yarım çay bardağı veya 3 çay bardağından bir parmak eksik şeker. Devamında yine bir bardak sütümüz. Bir bardaktan biraz daha az sıvı yağımız. Evet.
Gördün mü Mio?
Kakaomuz.
Mio gördün mü?
Mio, sen de bunları öğren.
Gördün mü Mio? Dur bekle yavaş. Abiye git. Abiye git. Hadi bebeğim benim. Oh. Anne kurban olsun sana. Hadi. Anne verene kurban.
Mio çıktı mı?
Evet çıktı. Çıkartmak zorundayım çünkü abajur falan.
Tamam. Ya sağa sola sıçradı ama.
Oh, mutfağımı batırdın mı? Mutfağım battı, battı.
Yok. Yok. Ben çok temiz yapıyorum. Çok temiz çalışıyorum.
Hiç önemli değil.
Evet arkadaşlar, bu yaptığımız karışımdan hemen şöyle bir bardağa yakın alıyoruz.
Aa, onu sonradan sos yapacaksın.
Tabii. Tabii hemen unumuzu, hemen Mero'cum unumuzu.
Hemen un verelim. Kabartma tozumuzu.
Çok güzel kek olur. Bunu çayınızı koyduğunuzda başladığınız zaman çaydan önce kekimiz olmuş oluyor.
Borcamı da yağlayacak mıyız bebeğim?
Evet. Onu sen bir zahmet yağlayıversin.
Tamam. Hemen, hemen.
Şu bardaktaki yağı kullanabilirsin.
Tamam. Kabartma tozumuz orada.
Evet.
Yeterli mi?
Yeterli. Evet arkadaşlar, biz bugün biraz geç başladık. Malum tripod falan ayarlamakla uğraştık. Biz ikimiz çok fazla anlamadığımız için bu işlerden.
Evet, daha çok yeniyiz.
Evet.
Mio bekle biraz.
Spatula gibi bir şeyin var mı Mero?
Var.
Alabilir miyim?
Hemen.
Evet.
Bugün var ya, bugün artık
Kekimiz bu şekilde. Şöyle gösterebiliyor muyum? Evet, şu an görebiliyorsunuz. Cıvık bir şekere döküyormuşum.
<laughs> sakın.
<laughs>
Orada hemen verdim.
Tamam.
Bugün bana inanılmaz destekler oldu.
Öyle mi?
Evet.
Sen bugün ne yaptın?
İnanılmaz. Çok iyi insanlarla, çok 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 iyiliksever insanlarla tanıştım bugün.
Hı hı.
Çok güzel insanlar, güzel kalpli insanlarla sohbetler ettim.
Hı hı.
Ya güzel bir gün geçirdim bugün.
Çok sevindim.
Sen sadece tek eksik sendin.
Evet.
Evet, tek eksik sendin.
Arkadaşlar, kekimizi yaptık. Şöyle bir de vuralım. Kabarcıklar çıksın. Mikrodalgamızı. Mero, kamerayı şöyle biraz çevirir misin?
Tabii ki.
Heh.
Evet, mikrodalgamın içinin temizliğine bak.
Evet.
O kapağı da bir şey yapar mısın, söyler misin?
Ha, mikrodalga kapağı.
Evet, ısıtmada kullanıldığı zaman hiç içi kirlenmiyor.
Evet. Evet, çok güzel bir
Pırıl pırıl oluyor.
aparat.
Aparat, evet çok güzel söyledin kuzum, aparat.
Evet, mikrodalgamıza kekimizi koyduk arkadaşlar. Kapatıyoruz.
Evet, 600 olsun.
600. Tamam. Şöyle 7 dakikaya ayarlıyoruz. Bu kadar bitti. Sen ortalığı topla Mero'cum.
Evet.
Ben arkadaşlara
Neler yapacağımı.
neler yapacağımızı anlatayım. Tamam.
Bu sosu sonradan dökeceksin üzerine.
Bu sosu, evet, kekimiz piştikten sonra mikrodalga, bizim mikrodalgamızın kızartma özelliği yok. Ama şimdi yeni çıkan mikrodalgalarda kızartma özelliği var. Yani sen bir gözükmesen de olur ya.
Ben de görüneyim, ben de görüneyim.
Tamam, sen de gözük.
Evet.
Biz o yüzden kakaolu kek yaptık. Ama isteyenler olursa tabii ki kızartma özelliği olan mikrodalgada çok güzel, normal sade de evet yapabilir.
Sade, portakallı, evet, limonlu, portakallı, istediğin şekillerde.
Evet, evet yapabilirsiniz. Ama şimdi çıkan kekimizi size gösterdiğimde ve bunun tadı gerçekten bir brownie gibi oluyor. Bu normal marketlerden aldığımız brownie.
Çok leziz. Keşke ceviz de koysaydık.
Ceviz değil de fındık çok güzel oluyor.
Bir dahakine.
Nereye gidiyorsun Mero?
Ah, harika. Mio'ya baktım.
Tamam, iyi, sağlam mı?
Evet.
Yaşıyor. Tamam.
Evet, yaşıyor çok şükür Allah'a.
Tamam. Çayımız kaynıyor şu anda.
Evet, çayımız da kaynamakta.
Evet, şurada fişimizi de şey yapalım. Evet, birazdan çayımızı koyacağız. Kekimizi alacağız.
Kekimizi alacağız.
Ondan sonra oturup.
Birazcık sohbet edeceğiz. Sizi sıkmadan, yormadan, bunaltmadan.
Evet. Ay sen nasıl tatlı bir şeysin. <laughs>
Bugün ben güzel bir aktivite yaptım. Bol bol köpekleri sevdim.
Sen geç böyle istersen daha çok şöyle gözükür.
Bol bol kedileri sevdim.
Evet.
Hayalini kurdum. İnşallah onlara çok büyük faydalarım olacak. Onların annesi olacağım diye çok heyecanlıyım.
İnşallah.
İnşallah yolumuz açık olur da onlar da aç kalmaz.
İnşallah.
Havalar çok sıcak. Bir kap su, bir kap yemek, mama, yemek artıkları. O kadar kolay ki onları beslemek aslında. 2 paket makarnayı tavuk suyuna haşladığınız zaman onlar o kadar güzel yiyorlar ki çok seviniyorlar. İlla hazır mama almanıza gerek yok. Hepimiz el birliğiyle bu sıcaklarda o canların da karınlarını doyurabiliriz.
Biz öyle yapacağız.
Çünkü evet.
Evet, biz ilk önce hayvanlara, hayvan arkadaşlarımıza yemek vereceğiz.
Evet, onlar çünkü çok masum. Bu dünyada bir çocuklar bir de hayvanlar çok masum, karşılıksız seven canlılar yani. Onun için siz de bizim yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Pirinç pilavı çok seviyorlar. Kediler, köpekler.
Öyle mi?
Evet, makarna çok seviyorlar. Yani bunlar çok kolay şeyler.
Ha, bak bunu bilmiyordum.
Bunlar yapılabilecek şeyler. Herkes yaparsa su tazelenince suları çok daha zevkli içiyorlar. Gün içinde birkaç kere sularını tazelersek çok mutlu oluyorlar. Benim evimin kedisi var.
Bilmiyorum.
Arkadaşım zaten çok güzel, evet köpek çok güzel baktı yıllarca. O daha iyi anlıyor. Ama ben kediden daha iyi anlıyorum.
Tabii ben acayip... Kediden ben biraz tırsıyorum.
<laughs>
Seviyorum ama dokunma olayına çok fazla giremiyorum. Ama köpek bana daha şey geliyor. Daha yakın geliyor ya.
O da çok, o zaten tabii daha hisli.
Daha çok seviyorum. Daha çok yakın geliyor. Daha hisli.
Evet, daha hisli, daha duygusal. Ama benim maşallah, maşallah.
Bak Mero'cum, kekimiz kabardı. Görüyorsun.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi göreceksiniz.
Bu kadar işte. Olmuyormuş.
Çıkartacak mıyız? Olacak.
Yok, sabaha kadar beklesin.
Niye olmuyormuş?
Çıkartacağız tabii.
<laughs> Harika görünüyor.
Şu an çok güzel gözüküyor.
Mis.
Kabarması çok güzel. Ve pişme
Örtgümü de mahvetmiş. <laughs>
bir şeycik olmaz. Ben şöyle geçsem, evet.
Yer değiştiriyoruz.
Aynen.
Ne olacak? Mutfağımız çok büyük olmadığı için anca.
Açıyor.
Sanırım oldu. Kokusu çıktı çünkü.
Evet. Yalnız şöyle bir saniye kadar daha kesmesi gerekiyor.
Harika. Sözümüzde durduk.
Çok güzel bir tadı var.
Evet.
İnanılmaz çok güzel bir tadı var. Çay hazır mı?
Hazır. Çayımız da hazır.
Tamam.
Hemen bardaklar çıkartayım mı? Çayları koyalım mı?
Koyalım. Arkadaşlarla biz nerede sohbet edelim?
Nerede istersen. Balkonda, salonda, nerede istersen.
Bugünkü konumuz, ben geçen gün sosyal medyada gezinirken gördüm. Çocuk istismarı.
Evet.
Çok çirkin. Yani artık birilerinin dur demesi gereken bir şey.
Evet. Bunu da anneler başaracak bence.
İzlerken böyle anne insan öyle bir anneyi ne yapabilir ki ya?
Evet.
Ne yapabilir? Ben çok merak ediyorum ya. Öyle bir anne gerçekten var mıdır?
Çocuklarımızı çok korumamız lazım.
Çok.
Yani dünyadan çok korumamız lazım.
Çok. Çok fazla.
Onu da nasıl başaracaklar bilmiyorum. Yani okul var, sosyal hayat var, kreş var.
Ama hep diyorlar ya eğitim evde mi başlıyor, okulda mı başlıyor diye. Eğitim kesinlikle evde başlıyor. Ben buna inanıyorum. Erkek çocuğu, annesi olanlar bence birazcık daha böyle bir tık daha şey olmaları lazım.
Aynen.
Ahlaki duyguları çok farklı bir şekilde yetiştirmeleri lazım çocuklarına.
Ve biz 2 gündür gerçekten bu konu üzerinde de çok üzgünüz.
Evet, kekimiz şu an pişti. Ama o mikrodalganın bir tık deme sesi var ya, bittiğine dair gösterdi. Ben onu desin diye bekliyorum.
Tamam o zaman.
Evet, o bir zil sesi var.
Tamam o zaman.
Onu desin. Biz aynı zamanda sizin karşınıza çıkınca çok heyecanlanıyoruz da. Lütfen siz bizim heyecanımızı maruz görün.
Çünkü çok yeniyiz. Çok yeniyiz.
Gerçi çok yeniyiz ve bitti.
Tık.
Tık sesini duyduk.
<laughs> Çok yeniyiz.
Evet, bitti.
Önceden hiç video paylaşmadık.
Çıkartıyoruz.
Sosyal medyada hiçbir şey yaşamadık.
Evet.
Hani Facebook'umuz, Instagram'ımız var ama hiç canlı yayın yapmadık ya da bir şeyler paylaşmadık. Onun için çok acemiyiz. Ama aşacağız. Hepsini aşacağız. Hepsinin başarıyla üstesinden geleceğiz.
Ben bir kaşık alayım.
Gayet güzel olmuş ve mis gibi, mis gibi kek kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Çikolata çikolata koktu. Çikolata parçacıkları da olabilir miydi kuzum?
Olur tabii. Her şey olur ya. Artık kek biraz daha bence şeye geliyor. Hani senin hayal gücüne kalmış.
Çok güzel oldu.
Sosunu da döküyoruz. Bildiğiniz brownie.
Harika. <laughs>
Harika. Evet, harika bir kek yaptık.
Evet. Çok güzel oldu.
Sen şimdi bunları nasıl yiyeceksin?
Nasıl yemem istersen.
Sen diyettesin.
Ben diyetteyim. Ben diyetteyim. Maalesef yiyemeyeceğim. Ama kokladım.
Ama bir dilim için, ama arkadaşlar için diyetten şöyle birazcık şey yapsak olmaz mı? Yani
Yemeyelim çünkü zayıflayacağımızda söz vermiştik.
tamam ama o zaten arkadaşlarla hep beraber olacağız ya.
Bence bunu çocuklara gönderelim.
Ya hiç mi tadına bakmayalım? Sen de abartma ya.
Bakmayalım.
Bakalım.
Bakmayalım.
Oğlum biz bakalım ki tat olayını söyleyelim.
O zaman bir dilim. Kes küçücük bir dilim.
Hatta biz bunu koyuyormuşuz. Çatalla şuradan başlayıp bitiriyormuşuz.
Bitiriyor.
<laughs>
Kes bakalım minicik.
Ay.
O kadar değil. Küçücük.
Zaten tepsimiz küçük.
Mis gibi oldu gerçekten de.
Bak tadına bir bakar mısın ucundan?
Vallahi çok güzel oldu.
Gerçekten. Bir ben de bakayım.
Çok güzel değil mi? Sanki ağzın yanmış gibi davranıyor.
Elektriğe zam gelmiş ayrıca. Normal kek yapsak 40-45 dakika.
Yarım saat 45 dakika. Evet.
Evet, keki bekleyecektik.
Evet.
Toplamda 7 dakikada mikrodalga keki önümüzde ve çok lezzetli, çok leziz.
Sen konuş.
Ne yaparız? Eğer bu az gelecekse misafirlere 2 borcamla 14 dakikada,
Hayır hayatım. Kahveye arkadaşın geldi. Kahvenin yanına yap bir dilim çıkart hemen.
hani kalabalık aileler için belki yetmezse de 2 borcamda yaparlar. Toplam yine 14 dakikaya mal olacak.
Evet. Her türlü
Her türlü kârda olacağız. Şimdi eminim diyecekler mikrodalgada yapılan şeyler zararlı. Ama zaten hiçbir şeyimiz faydalı değil. Yani artık doğal yaşam diye bir şey kalmadığı için içtiğimiz sudan, tükettiğimiz yağ, şeker, un, her şey vesaire hepsi zaten doğallıktan çıkmış durumda.
kalmadı ya.
Mutfağımıza da katkıda bulunmak için de mikrodalgada kek de artık oluversin. Yani oluversin, yapacak bir şey yok.
Oluversin, evet. Oluversin. Oluversin, ne olacak?
Her şeyi zaten yiyoruz. Onun için <laughs> bunda da bir şey olmaz diyeceğiz.
Evet. Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Evet, yorum bekliyoruz sizden. Abone olmanızı bekliyoruz. Beğenmenizi bekliyoruz. Seyretmenizi istiyoruz. Yani bize destek olmak için bunları sizden gerçekten canı gönülden istiyoruz. Yani yardımınıza gerçek anlamda ihtiyacımız var. Bize destek verin.
Evet. Lütfen beğenin ve abone olun.
Abone olun, beğenin, abone olun. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.